Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün de Gülağaç'tayız. Biraz işlerimiz vardı, onları hallettik. Yeni bir günden herkese sevgiler, selamlar. Merhaba hepinize selamlar. Arkadaşlar. <laughs> Bak arkadaşlar da bizi takip ediyormuş. Galiba abinin oraya doğru geldik arkadaşlar. Bölge iletişimdeyiz. Cansu'nun hattını falan da açacağız. Sizlere şöyle tarifimizden bahsedelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Kolay gelsin galiba abi.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Ne yaptınız?
İyilik sağ ol. Sen ne yaptın, nasılsın?
Ya sen nasılsın?
Vallahi biz de uğraşırız.
Merhaba.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba sağ ol.
Sen ne yaptın galiba?
Kampanyaları çok iyiyiz ya, çalışıyoruz işte.
Kolay gelsin.
Abi ne içersin? Çay, kahve, soda?
Vallahi ben çay içim ya.
Çay.
Arkadaşlar kahvemizi yaptı Emine sağ olsun. Arkadaşlar Gülağaç'ta birinci numaraya gelir. Galiba abimiz çayınız, kahveniz, ondan sonra her türlü yardımcı olur şeyden dolayı. Emine, Cansu'ya hangi şeye geçirelim biz?
Abi şimdi internet tarifelerini anlatayım ben. Ona göre kullanımına göre seçelim tarifeyi.
Evet.
on gigabaytlık dokuz yüz dakikalık bir tarifemiz var. Turkcell faturalı hatta taşıyan herkese verebiliyoruz bu tarifeyi.
Evet.
altmış T L fiyatı. İlk ayda ekstradan on gigabayt hediyesi de var.
Hediye var.
Sonra on beş gigabaytımız var. on beş gigabayt dokuz yüz dakika. O da seksen T L. Yine aynı şekilde seksen, bir yıl boyunca sabit fiyatta kullanacak bunu da.
Aynı fiyat değişmiyor değil mi bu şey olarak?
Fiyat değişmiyor. Bir yıl boyunca zamlardan etkilenmeyecek. seksen lira ödeyecek tarifeye.
He.
Ya da yirmi gigabaytımız var. dokuz yüz dakikamız var. Yine ilk ay yirmi gigabayt hediyemiz var.
He.
Sonrasında yüz T L, bu da on iki ay boyunca zamlanmadan kullanacak bu tarifeyi.
O da güzelmiş olmazsa.
Kullanımına göre ayarlayabiliriz. Hatta şöyle bir şeyimiz de var. Hattı taşıdığı için ekstradan ses bombası hediyemiz de var. Onu da göstereyim şöyle.
O zaman o zaman izleyicilerimize de böyle bir şey yapalım.
Ses bombamız hediye.
Bizim şeyimizden gelenlere buraya.
Aynı şekilde herkese sizin adınızı verdikleri zaman bunu verebiliriz hediye olarak.
Aynen. O zaman en son saydığın var ya, onu yapalım Cansu'ya. Gelen izleyicilerimiz de arkadaşlar bizden kod alarak böyle benden geldiğini söyleyenlere, yani <laughs> direkt gelenlere değil de bu videoyu izleyip ondan sonra kodu sorsunlar bana, WhatsApp'tan iletişime gelsinler ya da Instagram'dan.
Tamam, yirmi.
Oradan söyleyeyim, siz de böyle bir hediye alın.
Evet abi, öyle de yapalım. Hediyemizi de verelim.
Ben götürürüm, Cansu bundan müzik dinlesin o zaman evde ya. <laughs>
Aynen öyle. Çocuklar da seviyor zaten bu tarz eşyaları.
Şey de güzel, şu yirmi gigabayt olması da güzel. O yani o da iyi.
on beş gigabayt seksen liraya.
Şey olarak da hani biz biraz da video falan çekiyor, atıyor ya, biraz da biz şu fazla gidiyor.
Aynen abi, yirmi gigabayt yetmiş olur.
Bir de telefonlara bakalım arkadaşlar şöyle.
Telefonlara da bakalım abi.
Var mı indirimli böyle şeyli olan, faturalıya geçene falan neyim yani.
Var abi. Oppo var. Fatura üstüne taksitle verebileceğimiz.
Şu anda en çok hangisi satılıyor?
Abi şu anda sattığımız genel olarak tüm modellerden satıyoruz. Hafıza olarak otuz iki gigabaytlık isteyen var, yüz yirmi sekizlik isteyen var, altmış dörtlük isteyen var.
He.
Tüm marka modelleri zaten fatura üstüne taksitle verebiliyoruz.
O da güzelmiş.
Samsung var, Oppo var, Realme var. Bunların hepsini taksitle verebiliriz.
Hepsinden var yani.
Şu anda en çok sattığımız modellerden birisi de Tecno Pova Neo. Güzel bir telefon. Özellik olarak da yüksek.
Ee,
Ayrıca telefon aldıkları zaman hattın üstüne ekstradan hediyemizde yine aynı şekilde ses bombamızı hediye edebiliriz.
iyiymiş vallahi.
Güzel abi, aynen öyle.
O da güzel. Durum böyle arkadaşlar bizde. Bilgilerini de veririm arkadaşlar size biraz sonra açıklama kısmında. İsteyen telefonu da buradan alabilir. Yani almasanız da gelip bakmanızı tercih ederim. Şöyle görüyorsunuz, telefon kılıfları olsun. Her model, her renk var. Bayanlara özellikle şöyle bak, şu benim dikkatimi çekti. Evet değerli dostlar, gördüğünüz gibi kılıflar bitmiyor. Daha şu tarafa doğru gidiyor. Her çeşit kılıflar var. Şunlar dikkatimi çekti arkadaşlar. Emine bu ne işe yarıyor?
Bunlar tele, normal televizyon, akıllı televizyona çevirebilmek için YouTube'u seni artık televizyondan da izleyebilirler.
İyiymiş yani.
Netflix'te izleyebilirler. Bir sürü seçeneği var zaten.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kaç tane şeyden izleniyormuş. Bu şey olmayan, özellik olmayan eskileri çeviriyor değil mi?
Farklı farklı çeşitleri de var. Aynen öyle abi.
Eskilerde. Ha, güzel vallahi.
İnternete bağlıyor. H D M I girişiyle de bağlantısını yaparlar abi.
He.
Normal bir televizyonu kullanabilirler. Aynı tablet gibi kullanabiliyorlar artık televizyonda.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani çok maliyetleri televizyon almadansa böyle bir şey alıp da işinizi görebilirsiniz.
Aynen.
Arkadaşlar şöyle tripodlar var gördüğünüz gibi. Araba için takılanlar.
Açalım mı tripodun birini?
Bakalım hele bir de ona.
Bu güzel.
Şunlar da acayip görüntüsü varmış. Biliyor musun? Galiba bir şey var ya, bu eski şeylerde olur diye. Onların şeysini şey diyor biliyor musun?
Nostalji.
He, nostalji şeysi yapmışlar, acayip olmuş. Şöyle ses şeysi var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şarkıda söyleniyor mu galiba bunlar?
Evet evet, karaoke yapabiliyorsun.
Öyle mi? Tam benliymiş o da. <laughs> Bazı yere gittin şey yapıyorlar biliyor musun? Burada da şarkı söyle falan diyor. Geçen bankaya gittim şeye. Adamlar sazın geçsen de böyle <laughs> gidim en iyisi ben ondan. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Benim de dikkatimi bu çekti. Mikrofon olması.
Ses toplarımız bayağı var elimizde.
Şunlar değil mi?
Aha. Gelenlere dağıtalım.
Bunlar telefonla Bluetooth'la mı çalışıyor galiba yoksa öyle mi?
Bluetooth'la eşleştirip kullanabiliyoruz, evet. Hı hı.
He.
Çok güzel sesi var. Aslında bir tanesini açıp deneyebiliyorsun yani.
Aynen lan bir tanesini şey yapalım da.
Hı hı. Açalım.
Ben arkadaşlar hattı taşıdığım için hanıma götüreceğim. Cansu mutfakta açsın. Dinlesin. Tripod da güzelmiş.
Tripod da bu şekilde. Yani döndürebiliyorsun da ayarlayabiliyorsun.
He, o da güzelmiş.
YouTuber olanlar varsa aramızda da içerik çekebilirler.
Aynen <laughs> var var. Burada bayağı şey yapanlar, izleyen şey yapanlar var.
TikTok videosu çekenler falan çok güzel kullanılır.
Değil mi? Orada da şey olur.
Ayrıca dönmesi de iyi.
İstediğin yere ayarlayabiliyorsun. Mesela normal şey ayarlıyorum. Ayarlanmıyor. Tripod güzelmiş arkadaşlar. Ben bundan bir tane kendime alacağım.
Şöyle boyunu ayarlayabiliyorsun.
Sizlere de tavsiye ederim. Güzel ayaklar falan da sağlam yani. Işıklar falan oluyor da bu ondan sağlam duruyor.
Gördünüz mü? Galiba başta işi de varmış arkadaşlar. Müzikten ama belki telif yiyebiliriz.
Senin müziklerinden birini koyalım.
Açıldı mı galiba? Benimkinden bir tane açabilirsen olur ama o zaman sıkıntı olmaz. Daha bayağı ses varmış. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Topraktan mı sürmüş, candan mı koş? Açar yedi vere kan çiçekleri.
Çok hoş arkadaşlar, ben çok beğendim. İnşaatta olsun, mutfakta olsun, ondan sonra ev işi görürken için bayanlar için çok güzel.
Garantili var, kopmadığı sürece değişim var doksan Hediye var.
Ben hattı geçirdiğim için galiba abiden bunu götürüyorum bugün.
Şu garantili kopmadığı sürece git değişim olur.
Sizler de arkadaşlar gelerek alabilirsiniz. Burada şu da dikkatimi çekti.
doksan lira.
Bu da tam TikTok için şeymiş arkadaşlar.
Başka bir şey var.
Şöyle ışıklı olan U F O almış. Bunun büyükleri de vardı normalde. Var mı ondan galiba? Bu mu?
Ee, şu an elimizde kalmadı ama temin edebiliyoruz şimdi.
Ama şu şey olan daha güzel, hoşuma gitti benim. Ayaklı daha önce gösterdim ya.
Evet.
Şey olan bu da iyiymiş.
Evet, o güzel.
Işık isteyenler de bundan da alabilir arkadaşlar. Ben öbürünü alacağım.
Küçükleri de var.
He, şunlar mı?
Hı hı.
Şöyle ayaklı var. Bunda da şey de var arkadaşlar. Şöyle kumandası var. Uzaktan kalkmadan kapatıp açabiliyorsunuz. Öyle güzel özelliği var. Durum böyle dostlar. Arkadaşlar burada bir daha bir şey dikkatimi çekti. Emine, siz küçük ev aletleri de mi satıyorsunuz?
Tabii ki abi, Turkcell böyle bir işe de başvurdu. Biz de yardımcı olarak burada görev alıyoruz.
He. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Telefon neredeydi şimdi? Emine nereye koydun?
Emine, bunun taksidine mi satılıyor?
Evet abi, taksitle satıyoruz.
Şunlar galiba.
Turkcell faturalı hattının üstüne altı ay, on iki ay, yirmi dört ay, otuz altı aya kadar taksitlerle alabilirler.
Aksaray'da bir sana olur mu?
Aynı şekilde mutfak robotumuz da var.
Şu değil mi o da?
Aynen abi. Daha birçok elektrikli
Vallahi bizim hanım görmesin burayı. <laughs>
küçük ev aletlerinin hepsini satmaya çalışıyoruz burada da.
Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Saç düzleştirici var. Fön makinesi var. Şu neydi bu? Bu o da mı aynısı?
Bu da aynı şekilde airfryer.
Ha. Arkadaşlar bak şunlar da dikkatimi çekti. Normalde çoğu yerde bulamam bunu. Diyor değil mi?
Wi-Fi dağıtıcı, genişletici.
Dağıtıyor da aynen. <clears throat> Mavi dağıtıcı.
Çekmeyen yerlerde dört dişe varana kadar güzel bir çekim sağlıyor bunlar.
He, o da güzel. Arkadaşlar buradan şey de bulabilirsiniz. Süperbox şu burada bak. Şöyle. Kablo şeysi olmayanlar, hani altyapısı olmayanlar interneti ben şu anda bundan kullanıyorum. Hani bizim orada sonradan geldi ama çekim olarak böyle YouTuber'lıkta falan çok güzel oluyor. Hızlı.
Tavsiye ederim yani, ben de buradan almıştım galiba abiden.
Ayrıca taşınabilir olduğu için gittiğiniz her yerde de kullanabilirsiniz bunu.
Yani o özelliği, kablosu yok arkadaşlar. Sadece fişe takıyorum, direkt çalışıyor. Hani kablo çektirmeye. Akrabana, eşine, dostuna da gitsin. Orada da kullanabiliyorsunuz yani. Olmayanlara, internet olmayanlara tavsiye ediyorum. Evet değerli dostlar, şu tarafa doğru geçtik. Galip abinin burada yok yok. Bölge iletişimde şöyle gördüğünüz gibi yeni çıkan kulaklıklardan var şöyle. Şundan var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Flash disk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar çoğu daha C D ile şey yapıyor. C D doldur diyor. Gerek yok aslında. Şöyle flash alsanız, ben bundan kullanıyorum normalde şu anda. Arabada istediğin hem müziği doldurabiliyorsun. Bıktığında da silip şey yapabiliyorsun, değiştirebiliyorsun yani. Hafıza kartlarını görüyorsunuz. Pilleri. Galiba abinin burada yok yok. Şöyle kablosuz şarj aletleri. Bu da güzel oluyor. Ben de bunu koyun güderken çok kullanıyorum. Öyle şey de güzel oluyor. İnşaatta olsun, uzağa gittiğinde. Durum böyle dostlar. Evet değerli dostlar, eve doğru geldim. Şöyle gördüğünüz gibi Galip abimiz tripodumuzu hediye verdi. Sizler de hattınızı taşıyarak şu ses bombasından alabilirsiniz. Arkadaşlar Galip abiye ulaşmak isteyenler varsa, yani ulaşmak isteyen şehir dışında olanlar, bizim burada olmayanlar yani, linkini videomuzun altına bırakacağım. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Güvenle alışveriş yapabilirsiniz. Bilgi alabilirsiniz. O zaman bu videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Videomuza like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.